Erkeklerin gizli silahı odunsu parfümlerin sırrı. Neden erkekleri sürekli odunsu parfümler ile eşleştiriyorlar? Odunsu kokular sandal ağacı, sedir ağacı, vetiver gibi doğanın en güçlü notalarını içinde barındırıyor. Bu kokular kullanıcısına maskülen bir hava katarken özgüven ve çekiciliğiyle peşinde getiriyor. Sıcak ve topraksı tonlarıyla erkeksi bir etki yaratırken kadınlar da bu koku tonlarını güvenilir, sofistike ve bir o kadar da etkileyici buluyor. Peki nedir bu odunsu kokuların sırrı diye soracak olursanız. Bu kokular doğanın en derin enerjisini üzerinizde taşımanızı sağlıyor. Sandal ağacının dinginliği, sedir ağacının gücü, vetiverin topraksı havası. Sizi hem köklerinize bağlı hem de özgüven dolu bir erkek olduğunuzu yansıtıyor. İşte size dört muhteşem parfüm tavsiyesi. bir numara Wonderwood. İçerisinde bulunan birçok odunsu nota ile doğanın enerjisini üzerinizde taşımanızı sağlıyor. iki numara Tragedy Lord of George. Lüksün ve zenginliğin kokusu girdiğiniz her ortamda dikkatleri üzerinize çekmenizi sağlayacak. üç numara Genetic Bliss. Şu an Türkiye'de sadece bizde olan bu parfüm bence dünyanın en iyi hiper odunsu erkek parfümü. Ben daha önce böyle bir koku koklamadım. Sandal ağacı, akigala molekülü ve miskin muhteşem uyumuyla tam bir başyapıt. Bu koku sizi hafızalara kazıyacak. dört numara Forest Dew. Bu zaten bizim favorimiz ve bizim kendi çalışmamız. Sizin için yağmur sonrası ortaya çıkan kokuyu bir şişede topladık. Topraksı, odunsu ve narenciye notalarıyla sizi hem gizemli hem de vazgeçilmez yapıyor. Bu parfümlerle iz bırakmaya hazır olun. Sizi en çok etkileyen odunsu parfüm hangisi? Yorumlara yazın.